Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalına hoş geldiniz. 27 Nisan Salı günü gündüz Ankara at yarışı tahminlerini birazdan altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Öncelikle her zaman olduğu gibi küçük bir hatırlatma yapalım. Videolarımızı faydalı buluyorsanız videonun altındaki beğeni tuşuna basmanızı, yine videonun altındaki yorumlar kısmına tahminlerinizi, fikirlerinizi nokta veya virgül dahi olsa yorum yazıp atmanızı rica ediyorum. Yine kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bütün bilgilerimizden faydalanabilirsiniz. Ve katıl butonu sayesinde de maddi olarak da destekte bulunabilirsiniz kanalımıza. Evet, bu arada 26 Nisan Pazartesi Bursa 2. altılı ganyanı doğru bir şekilde tahmin ettik. Değerlendiren arkadaşlara 466 TL hayırlı olsun. Gelelim şimdi 27 Nisan gündüz Ankara at yarışı tahminlerimize. Bültende 8 koşulu bir program var. Altılı ganyan 3. koşuyla başlayacak. Biz diğer koşuları da yorumlayalım. Bazen dörtlü ganyan oynayanlar olabiliyor. İkili oynayanlar olabiliyor. Birinci ve ikinci koşuyu da çok kısa kısa değinip geçeceğiz. Birinci koşu baktığımızda 3 yaşlı İngilizler 1900 çime çıkıyorlar. Son yarışında sizlere önemli verdiğim, o zaman da çok ciddi ganyanı vardı. 1 numaralı Cülük. Fakat o yarışta ikinci kalmıştı. Beklentim benim aslında bir önceki yarışındaydı. 8 küsür ganyanla gelmesini bekliyordum. Fakat o yarışında güzel bir ikincilik yaptı. Sonlardaki sprinti, ikinciliği beğendim. Yarın muhtemelen favori olacak. Artık biz 8 ganyanla verdik, getiremedik. Yarın bir ganyanla gelirse normal bir sonuç benim için. Rakip arama noktasında da burada Gökhan Kocakaya ile 6 numaralı Lady Sepora en ciddi rakip olur. 1-6 arasında bana göre yarış bitmiş gibi geliyor. Burada bir de dörtlü ganyan oynamak isteyenleri tabii ki 2 numaralı Chio Chio Chio'yu aracı ekürüsünden yazabilirsiniz. Dörtlü ganyanla oynamak isteyenler 1-6-2 şeklinde değerlendirebilir burayı. İkili oynamak isteyenler 1-6 şeklinde değerlendirebilir. Benim kendi fikrim. İkinci koşuya geçiyoruz. Yedili plasenin de başladığı bir yarış. Burada 1 numaralı Afrika Ender hakkında fazla konuşmaya gerek yok. Ahmet Çelik'le çıktığı gibi kazanması benim için normal bir sonuçtur. Geçen yarışında da zaten güzel bir birincilik yaptı. Daha önce Ahmet Çelik'le şu ana kadar 3 kez koşup kazanamamışlar ama yarın bu şanssızlığı kıracaklarını düşünüyorum. Son yarışında Ercan Çankaya ile 1300 çimde kazanmıştı. Yarın da bu azatlı grupta ben kazanmasını bekliyorum. Gerek yedili plase gerek dörtlü ganyan oynayanlar için bankomdur 1 numaralı Afrikander. Gelelim 3. koşu, altılı ganyan başladığı yarış. Handikap 14, 4 yaşlı Arap atlarının mücadelesiyle başlayacak. Biraz istikrarsız isimler burada toplanmış. İlk ayaklardan ben çekinirim. 2000 metre mesafedeki bu yarışta altılı ganyan sürprizle başlayabilir. Ben 2 numaralı Civan Pehlivanı ile önce sözüme başlamak istiyorum. Bu safkan bir Tamerinoğlu yavrusu. Tamerinoğlu yavruları böyle uzun mesafeli kaba kum yarışlarını çok sever. Özellikle 4 yaşından sonra daha da iyi koşuyorlar Tamerinoğlu yavruları. Biraz geç gelişiyorlar.
Dolayısıyla mesafe açısından baktığımızda 2 numaralı Civan Pehlivan'ı çok önde. Beğendiğim aprantilerden Alican İnci de var zaten üzerinde. Rakip arama noktasında biraz kalabalık geçeceğim bu yarışı. Ben 3 numaralı Özgür Kafkas, mesafe performansı onun da çok çok iyi. Vedat Aviş'le iyi bir yarış bekliyorum. Yazılır. Daha sonra sürpriz arama noktasında 4 numaralı Yeltay Bey, 5 numaralı Kanarhan ve 1 numaralı Zıvarıklı da burada şansı olabilecek isimler. Açıkçası bir de ben 6 numaralı Diyarbakır'dan Müslüm Çelik'le çok ters bir yarış bekliyorum. Sürpriz veya bomba arayanlar değerlendirebilir. İlk ayağı ben 8 atın koştuğu yarışta 6 atın yazılması taraftarıyım. Sıralamam biraz denk güçlü atlar olduğunu düşünüyorum bu yarışta. 2, 3, 4, 5, 1 ve 6 şeklindedir. İkinci ayağa geliyoruz. Dördüncü koşu. İki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi gerçekleşecek. 1100 metre mesafeli bir yarış. İlk defa kum pistte koşacak. Daha önce burada yarış gören safkanların hepsi çim pistte koşmuştu. Ben bir numaralı Ascot'tan etkili bir yarış bekliyorum. Müslüm Çelik'le ilk startında beğendim. İlk startında da vermiştim bu safkana. Yarın bana göre uygun grupta koştuğunu düşünüyorum. Bana göre bank olacaktır. İkinci ayakta bir numaralı Ascot Müslüm Çelik'le Karamazı ekürüsünden genelde iyi atlar çıkar. Galopları da yeterli görüyorum bu safkanın açıkçası. Benim bankomdur bir numaralı Ascot. Beşinci koşuya geliyoruz. Şartlı 5 bir mücadele olacak. 2200 metre mesafede 4 yaşlı Arap atların mücadelesi. Burada son yarışlarını kumda seri şekilde kazanan bir numaralı Kervantay çok formda, koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Çim pistte de yatkın bir isim olduğunu düşünüyorum. Ama rakip arama noktasında 2 numaralı Özü Doğru fazlaca ihmali gelmez Ateş Ahmet Çelik idaresinde. Daha sonra burada 5 numaralı Sivaslıoğlu ve 7 numaralı Hazinemi de uygun kilosuyla değerlendirebiliriz. Benim sıralamam 3. ayakta 1, 2, 5 ve 7 şeklindedir. Gelelim 4. ayağa, günün en önemli yarışlarından biri. 3 yaşlı İngilizler kısa vade 9400 metre mesafede koşulacak. Burada geçen senenin flash ismi 2 numaralı Gülüm Osman'ın normal şartlarda kazanması gerekiyor. Grubun en kaliteli ismi. Fakat ben biraz galoplarını açıkçası beni tatmin etmedi galoplarındaki dereceleri. Ben burada sürpriz arayacağım. Normalde Gülüm Osman'ı geçen sene defalarca tek atmış biri olarak burada da tek atmayı düşünebilirim. Son dakika kadar duygusal olarak sevdiğim bir safkan. Fakat ben gerçekçi olarak bakarsam Gülüm Osman'ı tek atmayıp burada biraz sürpriz arama taraftarıyım. Ama Gülüm Osman'ı tek atıp atıyorum ikinci ayakta bir numaralı Askot'u yıkabilirsiniz isterseniz. Ama benim geniş şablonumda ikinci ayakta 1 numaralı Ascot Bank olacak. Ekonomik şablon oynayanlar yine 2 numaralı Gülüm Osman'ı da 4. ayakta tek atabilirler. Ben yanına burada biraz 6 at koşu, 6 at arasında güzel bir yarış olacağını, neredeyse pek çok safkanın foto finişe girebileceğini düşünüyorum. Burada diğer safkanların da tümünün yazılması taraftarıyım ama bir sıralama yap dersen sıralamayı da şu şekilde yaparım. Ben çim pistte iyi bir yarış atı olduğuna inandım. 3 numaralı Kod 8'e öncelikle yazacağım. İyi bir ekürüden, aracı ekürüsünden el değiştirip başka bir ekürüye geçtim. Şu ana kadarki kum yarışlarını ben pek istediğini veremediğini düşünüyorum. Çim'de daha iyi koşacaktır. 3 numaralı Kod 8'in dışında 1 numaralı Kaptan Swing çim pistte geçen sene grup yarışlarda Gülüm Osman'ın arkasında kalmış bir isim. Çok sıradan bir isim değil. İyi bir safkan. Gülüm Osman'ın uzun bir süredir 149 gündür koşmadığı göz önünde alınırsa kendisine geçebilecek potansiyelli bir isim 1 numaralı Kaptan Swing. Yine çim pistte çok güzel yarışlar yapan 5 numaralı Tron, son yarışını harika bir şekilde kazanan 6 numaralı Zibidi yazılır. Sailor Kingdom daha önce Gökhan Kocakaya ile güzel yarışları olan bir isim. Ki son yarışlarında kumda bence biraz eksik koştuğunu gördüm. Bu safkanın çimde daha da iyi koşabilecek bir isim. Yani sıralamam şu şekilde. Bütün atlar hepsi diyorum ama sıralama yapmak gerekirse 2, 3, 1, 5, 6, 4 benim sıralamam burada. 7. koşuya geliyoruz. Handikap 15 dişilere ait bir yarış. Baktığımızda 2000 metrede koşulacak. Burada ben iki atın arasında geçmesini bekliyorum. 4 numaralı Kedim uygun kilosuyla ve uzun mesafeye son derece yatkın pedigrisiyle 2 numaralı Balans arasında güzel bir yarış olacaktır. İyi olan kazanacaktır. Hatta ben öyle söylüyorum. Bu yarışta zaten Balans'ın anne kardeşi Good Kori gibi önemli bir safkan, beklenti olan bir isim. Dolayısıyla 4-2 yeterli olacağını düşünüyorum 5. ayağa. Son ayak 8. koşu Gazel 13 koşusu. Kısa vade 7 bir yarış. 9 at start alıyor. Güzel bir yarış olacak. Denk güçlü isimler var. 1 numaralı Çelik Kalkan geçen sene bu koşuyu kazanan isimdi. Tekrar iyi koşacaktır. Akın Sözen'le zaten çok iyi bir uyumları var. Burada favoridir ama rakip arama noktasında Ahmet Çelik'le 2 numaralı Derin Mavi, Müslüm Çelik'le 3 numaralı Can Seklavi, kısa vadeli ve açık yarışlarda genelde Ahmet Çelik ve Müslüm Çelik'in etkili performansı var. Yazılmazsa olmaz. Onun dışında 6 numaralı Aşık Bey uzun mesafeye yatkın, annesi Betül çok değerli bir annedir. Verdiği her yavru kum pistte çok değerlidir.
Gökhan Kocakaya ile iyi koşmasını beklediğim bir safkan. Betül'ü zaten biliyorsunuz. Betül'ün annesi Oğuz Boylu gibi muhteşem bir yarış atını da vermişti. Betül daha doğrusu vermişti. Aşık Bey ilerleyen yaşına rağmen ben burada Gökhan Kocakaya faktörüyle yazabilirim. 8 numaralı Özbatu son ikinciliğine istinaden Mehmet Akyavuz'a yazılabilir ve 5 numaralı Özerdinç de benim formda olması nedeniyle düşündüğüm bir başka safkan. Son ayak zor. 1, 2, 3, 6, 8, 5 şeklinde bir sıralamam var. Evet, Ankara'da 8 koşulu bir program sizlere yorumladık. Sizler de kendi tuttuğunuz atları yazaraktan kendinize uygun bir şablon yapabilirsiniz. Bankolarımızı bir kez daha hatırlatalım. İkinci ayak 1 numaralı Askot. Dördüncü ayakta alternatif tek arayanlar 2 numaralı Gülüm Osman'ı değerlendirebilirler. Bu şekilde bir tahmin hazırladım sizler için. Umarım beğenirsiniz. Bu videonun hemen arkasından akşam Adana at yarışları tahminlerimi de kanalımızdan izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun altına beğeni ve yorumlarınızı rica ediyorum. Yarın Ankara'da herkese bol şanslar diliyorum.